Evet, örnekle devam edebiliriz. Gördüğünüz gibi yine iki tane levha var. Üsttekinin kalınlığı T iki, alttakinin kalınlığı T bir. İki tarafından P ile çekiliyor. Bir tane bulonumuz var. Bu bulonun levha kenarına uzaklığı E, levha genişliğimiz B. Soruya bakalım. Şekildeki levhaları birleştiren tek tesirli perçinin çapı yirmi iki milimetre. Levha kalınlıkları yirmi ve on iki milimetre. Levha genişliği yüz milimetre, E de otuz sekiz milimetredir. Malzemede emniyet gerilmeleri O emniyet yüz megapascal, basınçta ve emniyette çekme gerilmeleri sigma emniyet basınç, bazen sigma emniyet B olarak, bazen de sigma üzerinde bir çizgi ile görebilirsiniz. iki yüz seksen megapascal. Sigma emniyet çekmede normal sigma emniyetimiz yüz kırk megapascal. Buna göre bu ekin taşıyabileceği çekme kuvveti P'yi hesaplayınız. Ekteki verimliliği araştırınız. Sorumuz bu şekilde. Bizim ne yapmamız gerekiyordu? Kesme kuvveti sorularında birden fazla oluşabilecek durum vardı. Bütün oluşabilecek durumları tek tek kontrol edip bütün bu durumları oluşturulacak P kuvvetlerini hesaplayıp güvenli tarafta kalmak için en son en küçük P'yi bizim levhamızın taşıyabileceği maksimum yük olarak belirtmemiz gerekecek. Başlayalım. İlk önce zayıf kesitten yırtılmayla başlayalım. Zayıf kesitten yırtılmada bizim yırtılan alanımız neydi? Deliğimizin sağı ve solundaki dikdörtgen alanlarımızdı. Bu nasıl yırtılıyordu? Birbirinden bu şekilde ayrılıyordu bu yüzeyler. Yani burada bizim kullanmamız gereken çekmeyle bir yırtılma olacağı için sigma emniyet çekmeyi bu alanla çarpmamız gerekecek. Alanımız nedir? Levha genişliğimiz B yüz milimetreydi. Buradan deliği çıkarmamız lazım. Deliğimizin çapı yirmi iki milimetreydi. yüzden yirmi ikiyi çıkarttık. Levha kalınlığı olan on iki ile çarptık. Neden on iki ile çarptık? Zayıf olan kesitimiz çünkü daha ince olan kesitimiz. Alttaki kesitimiz de yırtılabilir ama alttaki elemanımızın, levhamızın kalınlığı yirmi. Üsttekinin on iki. Biz o zaman zayıf olanın, ince olanın önce yırtılacağını öngörebiliyoruz. on iki yazıyoruz buraya, küçük olan. Daha sonra alanımız dokuz yüz otuz altı milimetre kare oldu bizim yırtılan alanımız. Az önce söylediğim gibi iki yüzey birbirinden çekmeyle ayrıldığı için sigma emniyet çekmeyle biz bunu karşılaştıracağız. Çarptığımızda bizim P'mizin yüz otuz bir bin Newton'dan veya yüz otuz bir kilonewton'dan küçük olması gerektiğini görüyoruz. Eğer yüz otuz bir kilonewton'dan daha büyük veya yüz otuz bir kilonewton'a eşit bir yük gelirse bizim bu alanımız yırtılacak.
Gelelim ikinci duruma. İkinci durumda perçinin kesilmesi. Perçinin kesilmesi neydi? Gördüğünüz gibi levhaların birleşim yerinden bizim gördüğünüz gibi evet perçinin bizim levhaların birleşim yerinden yırtılmasıydı. Kesilmesi veya makaslaması. Şu gördüğünüz iki levhanın birleşim yerine gelen bulonumuz kesiliyor. Buradaki bizim kritik alanımız neydi? Bunu bulon çapını dairesel olarak düşündüğümüzde bulonumuzu şöyle üç boyutlu çizelim. Nereye çizelim? Şöyle. Derste de anlattığımız gibi bu bulonun altta kalan kısmı, bu da bulonun üstte kalan kısmı. Bu gördüğünüz bulon çapı, bulon alanı boyunca, bulon kesit alanı boyunca bir yırtılmamız olacak. Bu alanı yazmam gerekecek. Bu dairesel alan nedir? Yarıçapı yirmi iki, çapı yirmi iki, pire karedir. Evet, bizim kesilmeye zor olan perçinin çapı yirmi iki. O zaman yarıçapı yirmi iki bölü iki on bir. Pire kareden alanımız üç yüz seksen milimetre kare çıktı. Benim bu kesilmenin olması için makaslamamın olması lazım. Kayma gerilmesini kullanacağım. Tau emniyeti kullanacağım. O da yüz megapaskaldı. üç yüz seksen ile yüzü çarptım. otuz sekiz bin ya da otuz sekiz kilonewton çıktı benim P ikinin değeri. Yani eğer ben bu bağ, bu birleşime yüz otuz bir değil de otuz dokuz kilonewtonluk bir yük bile etkitsem, benim zayıf kesitten levhamın yırtılmasından önce perçinim kesilecek. O zaman otuz sekizden daha fazla yük taşıyamaz şimdilik diyorum. Devam ediyorum kontrollere. Bir deneyimiz vardı. Perçinin gövdesinin veya delik kenarının ezilmesi. Bu da neydi? Bizim perçinimizin temas ettiği alanda basın, basınç yapması sonucu orayı ezmesi. O zaman biz burada basınç emniyet gerilmesini kullanacağız. Peki alanımız neydi? Alttaki levha kalınlığı çarpı bizim bulon çapımız veya üstteki levha kalınlığı çarpı bizim bulon çapımız. Hangisi daha küçükse onu alacağız. Bizim üstteki levhamız daha zayıf. on iki milimetre. Bizim bulon çapımız da yirmi iki milimetre. Böylelikle bizim basınca maruz kalarak ezilecek olan, ezecek olan alanımız burası. O zaman burayı sigma emniyet basınçla çarpıyorum. Gördüğünüz gibi elde ettiğim sonuç yetmiş üç bin dokuz yüz Newton veya yetmiş üç virgül dokuz kilonewton.
Bunu da hesapladık. Gelelim bir tahkik daha var. Neydi bu? Levha kenarında kayma. Bu da neydi? Deliklerin kenarından yırtılması aslında makaslama etkisiyle yine bir yüzeyimiz bu tarafa gelirken bir yüzeyimiz bu tarafa, iki yüzey birbirinden ayrılıyor. Kesilerek ayrılıyor gördüğünüz gibi. Basınç veya çekme değil. Burada iki yüzey birbirinin üzerinden kesme kuvvetiyle ayrılıyor. O zaman kullanacağım kayma gerilmesidir. Kes, kritik alanımız neydi? <clears throat> Burada zaten taramışız maviyle. Soruda gördüğünüz gibi şurası E. E'nin değeri de otuz sekiz milimetre. Benim yırtılan yerim tam olarak bu birleşimde gösterecek olursak burası ve burası yırtılıyor. Şöyle. Bu kırmızı alanlar kesiliyor. İki yüzey birbirinden ayrılıyor. Gördüğünüz gibi bu alanın genişliği otuz sekiz, yüksekliği de levha kalınlığı olan <clears throat> on iki. O zaman alanım iki tane bu yüzeyden olduğu için biri sağda, biri solda. iki çarpı otuz sekiz çarpı on iki, o da dokuz yüz on iki milimetre kare. Az önce söylediğim gibi kesmeden dolayı kesme emniyet gerilmesiyle karşılaştırıyorum. Pardon, kesme değil. Kayma emniyet gerilmesiyle çar-, karşılaş-, çarpıyorum. Bu durumda ikinci taşı bu da doksan bir bin iki yüz Newton. dokuz yüz on iki ile yüzü çarptım. Yani doksan bir nokta dört kilonewton. Şimdi benim elde ettiğim dört tane sonuç. Biri yüz otuz bir, biri otuz sekiz, biri yetmiş üç virgül dokuz, birisi de doksan bir nokta iki kilonewton. En küçüğünü seçerek benim levhamın taşıyabileceği maksimum kuvvet otuz sekiz kilonewton'dur diyorum. otuz sekiz geldiği anda veya otuz sekizden azıcık daha büyük otuz dokuz geldiği anda benim bu birleşimimde ne olacak? Perçinim kesilerek ikiye bölünecek ve bu artık bir birleşim olacak. Birleşim olmaktan çıkacak, iki ayrı parça haline gelecek. B şıkkında da bize verimliliği sormuştu. Verimlilikte ne yapıyorduk? Bizim levhanın eksiz taşıyabileceği maksimum kuvveti buluyorduk. Bunu da nasıl bulabiliriz? Eksiz bir şekilde levhayı hem sağdan hem soldan çekiyorum. Bunun tek parçalanmasının yolu bu şekilde ortadan ikiye bölünmesi. Tabii eksiz olduğu için delik de yok. O zaman benim kesilecek olan yüzeyim ne kadar? Bu levha genişliğiyle levha kalınlığını çarpmam kadardır. O da <clears throat> ince olanı çarpıyorum tabii ki, ince olan levhamın kalınlığıyla çarpıyorum. <clears throat> Levha genişliğim yüz milimetre. Çekerek yırtacağım için sadece ben bunu çekme emniyet gerilmesiyle çarpıyorum. Bulduğum sonuç yüz altmış sekiz bin Newton veya yüz altmış sekiz kilonewton. Benimki ekim otuz sekiz taşıyabiliyor. Bunu yüz altmış sekiz ile oranlıyorum. Bulduğum sonuç sıfır nokta iki yüz yirmi altı, yani yüzde yirmi iki nokta altı verimlilik var diyebilirim. Evet, bu örnekte bu kadar. Son örneğe geçelim. Bu sefer gördüğünüz gibi çift tesirli bir birleşimimiz var. Üstte bir levha, ortada bir levha, altta bir levha. Bu ortası boşluk. Gördüğünüz gibi yandan baktığımızda iki perçin, üstten baktığımızda altı perçin görüyoruz. Daha doğrusu perçin değil, bunlar bulon. Bizim için hesaplarda bir şey değişmiyor zaten. Şekilde görülen bulonlu birleşimde çift tesirli ekin güvenle taşıyabileceği P kuvvetini bulunuz. Bulon çapı on altı milimetre, sigma emniyet çekme iki yüz on, basınç yüz kırk, tau emniyette yüz megapascal. Ayrıca verimliliği hesaplayınız demiş. Yine biraz önceki soruda yaptığımızın aslında aynısı, sadece değişen yer bizim kritik alanlarımız olacak. Çift tesirli olduğu için bazen iki ile çarpmamız gerekecek. Bakalım. Üstten görüldüğü gibi ortası boşluk. Burada herhangi bir şey yok. Bu levhaları birleş bir arada tutuyor bizim altı tane bulonumuz. Levhamızın genişliği yüz elli milimetre. Kalınlığı alttaki ve üsttekinin toplamı beş. Ortadaki on milimetre. Zayıf kesitten levhanın yırtılmasıyla başlayalım. <clears throat> Biraz önce çizimini yaptığımız gibi zayıf kesitten yırtılma deyince buradan yırtılıyor bizim kesitimiz. Kaç tane bulon deliğimiz var? bir, iki, üç tane bulon deliğimiz var. O zaman biz kesit uzunluğu yüz elliden üç tane bulon çapını çıkartıp kesit kalınlığıyla çarpınca kritik alanımızı bulmuş olacağız. Gördüğünüz gibi burada onu göstermişiz.
Peki hangi kesit alanıyla çarpacağız? Ya alttaki ve üsttekinin toplamıyla ya da ortadakiyle, hangisi küçükse. Burada bizim soruda hem alttaki ve üsttekinin toplamı hem de ortadaki on. O zaman buraya on yazmam gerekiyor. Diyelim ki burası beş değil de üç olsaydı. O zaman alttaki ve üsttekinin toplamı sekiz olacaktı. ondan küçük olacağı için ben buraya on değil sekizi yazacaktım. Dikkat edin, alttaki ve üsttekinin toplamı ile ortadakini karşılaştırdığımda küçük olanı almam gerekiyor. Evet, burada kesit alanımı hesapladım. bin yirmi milimetre kare. Çekme ile bu iki yüzeyi birbirine ayırarak yırtıyorduk. Biraz önceki sorudan hatırlayacağınız gibi. O zaman sigma emniyet çekme ile alanımı çarptım. Buradan P'min olması gerekti. P'min iki yüz on dört nokta iki kilonewton'dan daha küçük olması gerektiğini gördüm. İkinci duruma bakalım. Bulonun kesilmesi. Bulonun kesilmesinde neydi? Bulonumuz levha birleşim yerlerinden kesiliyordu. Bizim burada gördüğünüz gibi bir bulon başına iki tane kesilme alanı geliyor. Çift tesirli birleşim olduğu için. O zaman benim kritik alanım nedir? Bulon, <clears throat> bulon kesiti. Bulonun kesit alanı pi r kare iki tane olduğu için iki ile çarpacağım. Gördüğünüz gibi iki bulon olduğu için bulon çapı da on altı milimetre, pi r kare dört yüz iki nokta on iki milimetre kare. Peki hangi emniyet gerilmesiyle benim karşılaştırmam gerekiyordu bu kesme? Nasıl oluyordu? Alttaki yüzey sağ, üstteki yüzey sola gitmeye çalışıyor. Birbirinin üzerinden kesme kuvvetiyle kayma gerilmesiyle karşılaştırmam gerekiyor. Tau emniyetle çarptım ben bunu. Dikkat edin, burada aynı anda benim bu levhamın kopması için bir sırada üç tane bulonum var. üç tane bulonumun birden kesilmesi gerekiyor. O zaman ayrıca üç tane bulonum olduğu için bir sırada burada alanımla emniyetimi çarparken başına bir de üç yazıyorum. Buradan yüz yirmi nokta altmış dört kilonewton olarak hesapladım P ikiyi. Eğer bu bir sırada üç tane değil de iki tane bulon olsaydı o zaman biz bunu üç ile değil de iki ile çarpacaktık. Burada dikkat edin. Aynı anda tek bulonumun kesilmesi yetmez. üç tane bulonumun birden kesilmesi gerekiyor ki bu durum oluşsun. Evet, üçüncü duruma bakalım. Bulon gövdesinin veya delik kenarının ezilmesi ne demiştik? Bizim bulon kenarımızdaki yüzey ya alttaki ve üsttekinin toplamı ya da ortadaki hangisi kalınsa yüzeyimiz ona baskı yaparak ezmeye çalışıyordu. O zaman benim burada alttaki ve üstteki levhamın toplamıyla ortadaki on milimetre aynı olduğu için onla çarpacağım. Neyi?
bulon çapını çarptığımda bu kritik alanı bulmuş olacağım. Yine aynı şekilde bir sırada üç tane bulonum olduğu için benim üç tane deliğimin aynı anda kesilmesi gerekecek. Bulon başına kritik alanım ne kadar? on çarpı on altı. Yani levha kalınlığıyla bulon çapını çarptım. yüz altmış milimetre kare buldum. P'yi hesaplarken yine üç tane bulonun aynı anda delik kenarını ezmesi gerekeceği için üç ile çarptım. Sigma emniyet basıncı kullanıyorum. Basınçla ezeceği için buradan da P üçü altmış yedi nokta iki kilonewton hesapladım. Gelelim levha kenarında kaymaya. Levha kenarında kayma neydi? Bizim bu bulon deliklerinin kenarlarındaki alanların kesilerek, makaslanarak, yırtılarak bizim bu levhayı ayırması. Normalde bir önceki sorumuzda bulon başına iki tane yüzeyimiz vardı. Burada üç tane bulonumuz olduğu için bir sırada o zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yüzeyim var. Bu yüzeylerin genişliğini biliyorum. E, bu yüzeylerin kalınlığını biliyorum. Zayıf olan kesit levha kalınlığım kadar. altı tane yüzey olduğu için burada kesit alanımı bu şekilde hesaplıyorum. kırk çarpı yüz benim birisi E, birisi de levha kalınlığım kırk çarpı on pardon. altıda altı adet yüzeyim olduğu için o da iki bin dört yüz milimetre kare. Hangi emniyet gerilmesiyle karşılaştırmam gerekiyor, çarpmam gerekiyor? Bu yüzey makaslama etkisinde kayma gerilmesiyle çarpmam gerekiyor ki bu kritik taranmış olan yüzeylerden kesilme olarak ayrılsın birleşimimiz. Çarptım iki bin dört yüz ile yüzü, o da iki yüz kırk kilonewton yaptı. Bu durumda benim bulduğum sonuçlar iki yüz kırk, altmış yedi nokta iki, yüz yirmi nokta altmış dört ve iki yüz on dört nokta iki kilonewton. En küçük olanı seçiyorum. Benim birleşimin güvene taşıyabileceği maksimum kuvvet altmış yedi virgül iki kilonewton'dur diyorum. Daha doğrusu altmış yedi virgül iki kilonewton olursa o zaman benim bulon ve delik, delik kenarında ezilme oluyor. Bundan küçük olması gerekiyor aslında. Küçük eşit değil, küçük olması gerekiyor P kuvvetimin. Verimliliğe gelelim. Levhamızın eksiz taşıyabileceği maksimum kuvvetimizi hesaplayalım. Yine az önceki de benzer, aynı şekilde hiçbir deliğimiz yok. Genişliğimiz B, yüz elli, yüksekliğimiz et kalınlığı yüz. Çekerek biz bunu kopartacağız. O zaman sigma emniyetle çekmeyle bunu çarpmam gerekiyor. Çarptım. üç yüz on beş bin Newton, üç yüz on beş kilonewton taşıyabiliyormuş en fazla benim hiçbir delik olmadan bu levham. Verimliliğimize bakalım. Taşıy-, az önce hesapladığım taşıyabileceği P kuvveti altmış yedi nokta iki. Hiçbir delik ve ek olmadan taşıyabileceği kuvvet bu. İkisini oranladım. yüzde yirmi bir nokta üç olarak hesapladım.
Evet, burada üçüncü bir sorumuz var. Yine çift tesirli bir soru. Bu sefer gördüğünüz gibi tek sıra üzerinde bir bulonumuz var. Yan yana sıralanmış bulonlar. Toplamda dört adet bulon. Yandan görünüşü de sağda gördüğünüz gibi. Şekilde her iki ucundan yüz kilonewtonluk kuvvetlerle çekilen bir levhaya ait bulonlu ek görülmekte. Kayma emniyet gerilmesi yüz, basınç ve emniyet gerilmeleri iki yüz seksen yüz seksen megapaskal'dır. Ona göre bizim bu yüz kilonewtonu güvenli taşıyabileceği bulon çapını bulunuz demiş. B şıkkında ana levhanın yine bu P yükünü taşıyabilecek eni ve kalınlığını bulunuz demiş. C şıkkında da ek levhaların eni ve kalınlığını bulunuz demiş. Şimdi bu bulonlarımız çift tesirli mi tek tesirli mi ona bir bakalım. Gördüğünüz gibi iki yerden zorlanıyorlar. Bütün bulonlarımız üç adet levhayı birleştirdiği için çift tesirli. Makaslama etkisi altında çift tesirle çalışıyor. O zaman kesilmeyle bir karşılaştıralım. Bizim bulonlarımızda kesilme olması için gerekecek olan kuvvetimizi bir, daha doğrusu kuvvetimiz belli, e, alanımızdan bulon çapımızı bulalım. Kesilme olmaması için bulon çapını hesaplayacağız. Bizim kesilmede çift emniyetli de yüzey alanımız neydi? Pi r kare. Çift tesirli olduğu için başına ikiyi koyduk. P bölü tau emniyetle karşılaştırdık. P'miz dikkat edin yüz kilonewton, yüz bin Newton olarak yazdık. Tau emniyetimiz megapascal. Burası milimetre, milimetre kare, Newton, megapascal uyumlu. Buradan D'yi çektiğimde bulduğum sonuç yirmi beş nokta yirmi üç milimetre. Tabii bizim bulon çapları küsuratlı olmadığı için üste yuvarlayarak, güvenli tarafta kalarak bizim bulon çapımızın yirmi altı milimetre olması gerektiğini hesapladık.
Ana levhanın eni ile kalınlığını hesaplayalım. Bizim levha kalınlığı ezilmeye zorlanacak olan bulon alanıyla karşılaştırıldığında sigma emniyet basınçla biz bunu karşılaştırıyoruz. Levha kenarında ezilme olduğunda karşımıza çıkıyor bu durum. Levha kenarında ezilmede neydi kritik alanımızı? Gördüğünüz gibi bulon çapıyla levha yüksekliğini çarpıyorduk, küçük olanı. Daha sonra bunu sigma emniyet basınçla karşılaştırıyoruz. Ekin bu tarafında iki tane bulon var. Ekin bu tarafında iki tane bulon var. Perçin kenarında ezilme olması için yine bu ek tek parça olsaydı alttaki şey dört tane perçin kenarımız birden ezilecekti ama burada ayrı ayrı ikişer parçayı tutuyor. O zaman burada iki perçinim, iki bulonum burayı ezebilir veya buradaki iki bulonum burayı ezebilir. Yani hesaplarda dikkat etmeniz gereken şey ikiyi kullanmak. Çünkü iki tane bulon bizim levhalarımızı bir arada tutuyor. İkişer tane bulon. Alanımız zaten D çarpı T. Az önce gösterdiğimiz gibi sigma emniyet basınç ve P ile karşılaştırıyoruz. Birimlere dikkat ediyoruz. P'yi çektik. altı nokta seksen altı milimetre çıktı. Yine güvenli tarafta kalmak için bizim levha kalınlığımızı üst tam sayıya yuvarlıyoruz. Yaklaşık yedi milimetre olmalıdır diyoruz. Levha kalınlığını bulduk. Bu minimum levha kalınlığı. Bu ya ortadaki levhanın kalınlığı yedi milimetre olmalıdır ya da alttaki ve üstteki levhaların toplamı yedi milimetreden az olmamalıdır. Levhanın genişliğini bulmak için de zayıf kesitte yırtılmayı inceliyoruz. Zayıf kesitte yırtılmada ne? Bizim bulon kenarı çevresinden koparak, gördüğünüz gibi iki taraftan çektiğimiz için iki yüzey birbirinden koparak ayrılıyor. Koparak ayrıldığı için sigma emniyet çekme ile karşılaştırmamız gerekiyor. Kritik alanımız neydi? Levha kalınlığıyla genişliğini çarpıyoruz. Tabii ki bulon deliğini çıkardıktan sonra genişlikten. Böylelikle bu maviyle taradığım veya şu an kırmızıyla gösterdiğim kritik alanımızı hesaplamış oluyoruz. B eksi D çarpı T. B'yi bilmiyorum. D M yirmi altı, T yedi. P'yi biliyorum. Sigma emniyet çekmeyi biliyorum. Yazdığım birimleri birbirine uyumlu olacak şekilde B'yi çektim. yüz beş virgül otuz yedi. Güvenli tarafta kalmak için bir üst tam sayı olan yüz altı milimetreye yuvarladım. Levhamın genişliği de en aşağı yüz altı milimetre olmalıdır dedim. C şıkkında bize ek levhaların eni ve kalınlığını sormuştu. Biraz önce söylediğim gibi zaten ek levhaların kalınlığı ana levhanın kalınlığının yarısı olabilir.
İkisinin toplamı yedi olabilir. üç buçuk. Yani yaklaşık olarak dört milimetre olmalıdır diyebiliriz. Ya da birisi üç, birisi dört olabilir. Evet, bu konuda bu şekilde arkadaşlar. Anlamadığınız herhangi bir yer olursa yine istediğiniz zaman bana sorabilirsiniz. Birkaç dakika kaydı açık bırakayım. Belki soru sormaya gelen olur.